Şimdi aşağı indirdim onları.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Fethi abi kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun. Buyurun emriniz.
Ee, kahve alacaktım.
Olur.
Taze çekilmiş.
Tamam. Hanımefendi lütfen maskenizi yerine kaldırın. İkimiz için de sosyal mesafeye de dikkat edelim.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki Fethi abicim.
Şöyle alayım sizi. Ben kahvenizi ne kadar istiyordunuz?
Tabii ki efendim. otuz T L'lik.
Tamam efendim. Buyurun Leyla Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Afiyetle içelim.
Hayırlı işler diliyorum. Hoşça kal abicim.
Teşekkürler. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Tekrarını nasip etsin. bin dokuz yüz kırk beş doğumluyum. Nailbeg Mahallesi, Elazığ'ın merkezinde. Ee, daha evvel Bağlar Sokak'taymış, kirada oturuyormuşuz. bin dokuz yüz kırk altıda babamın dediğine göre bu evi, şimdi halihazırda çekim yapılan evi alınca buraya geldik. Yalnız bizim iş yerimiz baba mesleğim olan Kapalı Çarşı'da, e, İşçiler Sokak'ta, şimdiki e, pide ekmeği yapılan fırının karşısındaki dükkan bizimdi. Babam bin dokuz yüz otuz dört doğumlu şeyi, mesleğe başlama tarihi Kapalı Çarşı'nın yapılışındaki ilk kuşak esnaflardan bir tanesi. İhsan Aygeç. Ben de onun oğluyum. Ee, okulu yarıda bıraktım diyelim, e, di-, diyeceğim. bin dokuz yüz altmışta liseden ayrılınca e, babam dedi ki oğlum git, dedim ki ben gitmeyeceğim. Esnaflığı tercih ettik. Esnaflık O zaman şimdiye göre benim şahsi görüşüm daha cazipti. Kazancı boldu. Daha fazla para kazanıyorduk. E bizim giydiğimizi o zaman her şey giyemezdi, memur giyemezdi yani. Bizim gittiğimiz eğlence yerine gelemezlerdi. Çünkü parası yetişmezdi. Ama esnaf öyle değildi. Her yerde birinci sırada söz sahibiydik. E sonra bizim zamanımızda kredi kartı yoktu. Gene de yok. Burada da benim iş yerimde yok. Her şey itimat üzerine. E, aldığım zaman kazanırım ben. Pazarlamacı gelse bile dükkanıma ondan ben almam. Ben illa gidip toptancıda göreceğim, pazarlığımı yapacağım. Ona göre aklıma yatmazsa başka bir toptancı arkadaştan alırım. Veresiye de çalışmam. Gücüm nispetinde çalışırım. E, krediye girmem, banka işlerine girmem. Esnaf kefaletten gene almam. Böyle devam ediyoruz. E, evin üstünde, şeyin dükkanın üzerinde de ev var. Kira da vermiyorum. Emekliyim. bin dokuz yüz doksan beşte emekli oldum Bağkur'dan. yirmi beş hizmet yılı prim ödedim. E şimdi karınca karınca devletin e, verdiği paralar nispetinde e burada da ne gelirse elhamdülillah çok şükür idaremizi temin ediyoruz. Fazla bir şeyimiz yoksa da borçlu harçlı değiliz. E çocukları okuttuk, meydana getirdik. E, evlendirdik. Muhannete muhtaç değiliz. E böyle devam ediyoruz. Allah ömür verdiği nispet içerisinde daha gidecek. Fazla kalmadı bizim gibi bu işi yapan, öyle fazla büyük olmayan, kendi çapında çalışanlar. Ya Elazığ'da şimdi halihazırda üç tane var ya iki tane kaldık. Ee, babalarımız gitti, abilerimiz gitti. İşte ben şimdi e, bu mevzu çok oluyor. Elazığ'da parmaktan sayılacak kadar kapalı çarşıda ve bu yörede benden eski artık kimse kalmadı. Allah sağlık verirse işte gittiği kadar gidecek. Devam etmek de istiyorum. Ee, canım sıkılır, evde duramam. Pazar günü bile iniyorum, temizliğimi yapıyorum, müzik dinliyorum. Vakit geçiriyor. Bir arkadaşım geliyor, çayımızı kahvemizi içiyoruz derken ömür geçiyor. Bakalım ne kadar daha gidecek. Dijital ortamı pek e, ben düşünmüyorum. E, yani bir yerde belki de dibinden de çıkamayız yani onun. O büyük paralarla olan işler. En eski işlerden uğraşıyoruz. İşte veresiye defterimiz var. Eski hesap makinem var. E, eski teybim var. Ondan şey dinliyorum. E, icap ederse e, büyük bir kendime göre e, şeyim var. Müzik arşivim var. Onlardan haşır naşır oluyorum. Bu elinizde, elimde gördüğünüz e, daha evvel burada değil de eski iş yerimde Şey, e, tulumdan, ticaret borsasından yahut dükkanımızda e, tulumdan yağ alırdık. Bu elimizdeki cihazdan altı üstü başka mı diye ona bakmak için bunu demirciler yapardı. E, borsada varsa da ben de kendim özel demircilere yaptırdım. Bunu yukarıdan e, bildiğiniz gibi şu kadar bir tulumun açık yeri var. Altını göremiyorum. Elimizde sokamayız haliyle. Şunu şöyle altından yukarıdan aşağıya sarar. Şöyle bir sefer büktük mü bunun yukarıda aşağıdan yukarıya kadar e, yağın bütün efsafını görürüz. Rengini, tadını birer birer bakarız. Tamam, o adamın malında bir anormallik yoksa şöyle tekrar parmağımızı tutarak sıyırırız, tulumun içine geçer. Bak orada da benim şeyim var. E, şey kantarları vardı eskiden. Onu kullanırdık. E, kol kolda tartılırdı. Bir iki kişi omuzuna alırdı. E, emtiayı da şeye koyardık. E, onun kancaları vardı. Ona takar. Ondan çıkarır, tartardık. Bundan sonra bir lahire şey çıktı. Bunlar ikinci sınıfa geçtiler. E, baskül çıktı. Onlar daha şeydi. E şimdi de elektronikler çıktı. Onda da bir eski baba hatırası, o duvarda benim gördüğünüz kantar herhalde ben gözümü açtım. Babamda yüz sene rahat var. Halihazırda gene de iş görür. Yarım kiloyu da gösterir. Aralarda bölmeler her kantar yarım kiloyu göstermezdi. Bu bendeki yarım kiloyu da gösteriyor. Ya içeceğiz, sabahtan beri konuşuyoruz. on kuruşun olsa, on beş kuruşun olmasa sana kasadan o emtiayı malı vermezler. Ama buraya gelip benden on liralık kahve istediği zaman sekiz lira çıkarsa diyorum ki önemli değil, geçerken verirsiniz. E, bu, ama gene de e, bakkal esnafı son zamanlarda yani durumu iyi değil. E, ağla gözlerim ağla, ne gelen var ne giden, kimse yok. E, olduğu zaman da kalkıp gerekeni yapıyoruz. Müşteri vesile-i nimettir.
Bugün e, yarım asırlık bir e, mesleki faaliyete sahip olan Fethi abimizin dükkanındayız. Kendisi bugün sadece bir mahalle esnaflığı yapmıyor. İlimizin, e, Elazığ'ımızın geçmiş kültürünü, e, ahilik kültürünü, elli yıla yakın bir mesleki kültürünü de biz kendisinden sürekli dinliyoruz.
Rahmetli yok.
Büyük marketlere karşı çok büyük bir mücadele veriyorlar. Ben yerel idarecilerimizin, hükümetimizin elli yılını özellikle aşan meslekleri koruma altına alınmasını ben çok önemsiyorum. Bugün bunlar bizim en büyük mirasımız, geçmişten gelen en büyük mirasımız. Bunların muhakkak desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Günlük alışverişlerimizin mahalle esnafından yapılmasını ben çok önemsiyorum. Çünkü bakkal amcalarımız yaşadıkça şehrimizin ışığı hiçbir zaman sönmeyecektir.